Biz gurbette olup şu vatan
Evet, Koal'dan efsane geri vitesler.
Birileri yine banka soymuş abi, bence polis ara.
topraklarının
Vallahi banka soygunu falansa kara para aklamaya katıcı yapmıyorum.
hasreti içerisinde olanları aramızda görmek istiyoruz. Doğrusu ben şu andaki tavrınızda evet hep birlikte bu hasretin bitmesini istediğinizi anlıyorum. Öyleyse bitsin bu hasret diyelim.
AK Parti iktidarının ilk yıllarında en sıkı ortaklarından bir tanesi Gülen cemaatiydi. Ne isteseler
Ya çok fazla siyasi. Güzel mi bu? Bitsin dur. Çok fazla çok çok fazla şey content izledik ya. İçim sıkıldı biraz. on kere izledim mi? Güzel mi? Ey güzel dediniz. on dakika zaten. Belflorian Corleone hoş geldin.
yapılıyor, ne isteseler veriliyordu. Sonra işler değişti, ortaklık bozuldu. Cemaat Türkiye'ye karşı bir darbe girişiminde bulundu. Yani her istediklerinin verilmesi Türkiye'ye epey pahalıya mal oldu.
Kusura bakma.
Bu abla haberciydi değil mi? Evet.
Sen bunu vermiyorsan ha bundan sonra sen bizden herhangi bir teröristi istediğin zaman bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamazsın.
Ben yanlış hatırlamıyorum değil mi?
yirmi yıldır Türkiye'de çalışan evangelist rahip Brunson, Türkiye'de casusluktan ve terör örgütlerine yardım yataklıktan yargılandı.
Evet.
Aslında o duruşmasını takip etmiştim ben de, Brunson'ın yargılandığı duruşmayı.
Abinin bu anneanne ben bir hata yaptı solan Windows bir ölüyor.
İddianamede de doğru düzgün bir şeyler yoktu. Fakat
Arkadaşlar bir herkes bir kendinin üstüne konuşmasın.
buna rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan bu can bu bedenle oldukça Brunson'ı Amerika'ya teslim etmeyeceğim dedi ama Trump bastırınca işler değişti.
Bir dakika bir shut the fuck up.
Sen bizden herhangi bir teröristi istediğin zaman bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamazsın.
Erdoğan'ın kararlılığı Amerika'nın yaptırım kararına kadar sürdü. Trump bastırdı. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında yaptırım kararları geldi. Dolar Türk lirası karşısında tırmanışa geçti ve dolayısıyla Erdoğan'ın tavrı birden değişti.
O teröristi alamazsın.
Türkiye Mısır'da İhvan Müslüman Kardeşler davasını üstlendi. Hatırlayacaksınız.
Bizim Mısır halkına yönelik zaten tavrımız biliyorsunuz çok çok olumludur.
Ta o kadar çok üstlendi ki bu Rabia işaretini Mısır'da, Kahire'de Müslüman kardeşlerin, ihvancıların direndiği Rabia Meydanı'nın sembolü olan o Rabia işareti devlet dairelerine girdi. Cumhurbaşkanı'nın masasına kadar yerleşti.
Rabia'mızı unutma Ahmet. Rabia'yı unutma. Düşman kardeşler olarak değil, dost olarak Mısır halkıyla olan tarihten gelen bu birlikteliğimizi yeniden kazanmak, yeniden devam ettirmenin gayreti içerisindeyiz.
Kısıyorum biraz.
AK Parti iktidarının ilk yıllarında Türkiye'de demokratikleşme, açılım sözü verildi. Yürütülen çözüm süreci de bu sözlerin bir parçasıydı.
Kürt sorunu da bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur.
Bonka W siyaset content.
Benim de sorunumdur.
Çözüm süreci H D P eş genel başkanı, o zaman H D P eş genel başkanı olan Selahattin Demirtaş'ın Seni başkan yaptırmayacağız sloganına kadar sürdü.
Efsane geri vitesler yazıyor başlıkta da.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Ya sesi, videonun sesi bir çok garip, müziği çok
Seni başkan yaptırmayacağız.
açık gibi.
Seni başkan yaptırmayacağız. Seni başkan yaptırmayacağız.
Bu müzik çok kötü videoda.
Ama hala bakıyorsun varsa yoksa Kürt sorunu. Kardeşim ne Kürt sorunu ya? Kardeşim ne Kürt sorunu ya? Artık böyle bir şey yok. Türk'ün de sorunu var. Laz'ın da sorunu var.
İki müzik var altta, evet.
Abaza'nın da sorunu var. Boşnak'ın da sorunu var. Hepsinin sorunu var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan üniversitede iktisat okumuş. Öyle söylüyor ve bu konuda bir teorisi vardı.
Faiz sebeptir, enflasyon neticedir.
Cumhurbaşkanı'nın teorisi şu şekilde, diyor ki faiz enflasyonun sebebidir.
Mixi çok kötü.
Tam tersi değil. Bu konuda ısrarcıydı yakın zamana kadar.
Gerekirse şu aşamada bazı acı ilaçları içmemiz gerektiğinin de farkındayız. Asıl hedefimiz enflasyonu en kısa sürede önce tek haneli rakamlara, ardından orta vadeli hedeflerimizdeki seviyeye düşürerek
Birinciyiz oğlum bak işte.
faizlerin de buna uygun şekilde aşağı inmesini temin etmektir.
What the fuck?
Cumhurbaşkanı Başbakanlığı döneminde İ H H'ya Mavi Marmara'daki tavrı nedeniyle defalarca teşekkür etti.
Yeah.
Hınçlarını bir insani yardım kuruluşundan çıkarmaya çalışıyorlar. Hala bak. Kimdir bu insani yardım kuruluşu? Mavi Marmara ile Gazze'li bebeklere ilaç götüren, mama götüren, gıda götüren, bunun içinde ölümü göze alan bir yardım örgütü. Somali'de, Filistin'de,
Ya videonun müziği, mixi o kadar zorluyor ki beni.
Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da, ta Açe'de, Myanmar'da bütün tehlikeleri göze alarak insanlara el uzatan bir insani yardım örgütü.
Çok dikkat dağıtıyor.
İsrail'in Mavi Marmara'dan dolayı bu yardım teşkilatına kini var. Pensilvanya'nın da aynı sebeple bu kuruluşa kini var. Ne diyordu?
Kafam yandı ya.
Otoriteden izin almalılardı. Otorite kim?
Abi özür dilerim dedim artık linklerimi aç lütfen artık saksuka yok ke devam ke.
Güneydeki sevdikleri mi yoksa biz mi? Eğer otorite Türkiye'de bizsek biz zaten izni verdik. Ama bunlara göre İsrail.
Ali teşekkür ederim.
Bu destek de kısa sürdü.
Siz kalkıp da Türkiye'den böyle bir insani yardımı götürmek için günün başbakanına mı sordunuz?
Pepe Meltdown ya.
Bir başka iade meselesi de Die Welt muhabiri Deniz Yücel'le yaşandı.
Sesi kapayıp nasıl yapacağız?
Deniz Yücel hem
Ben açmıyorum değil mi? Tamam, ben arkada kendim müzik açıyorum sanıyorum.
ajanlıktan hem FETÖ'ye hem P K K'ya yardım yataklıktan yargılanıyordu. Bir yıl cezaevinde kaldı.
Vermeyeceğiz.
Kesinlikle. Ben bu görevde, bu makamda olduğum sürece asla, asla.
P K K ile ciddi bir bağından e, söz ediliyor.
Tabii canım, kesinlikle. Elimizde görüntüler, her şey var. Bu tam bir ajan terörist. Yani gazeteciler pirupak değil ki sizleri tenzih ederim. Ama bunlar böyle gazetecileri böyle pirupak göstermeye çalışıyorlar.
Altyazı olursa da olmaz ki dinlemeden konuşmaları.
Sonra araya Almanya Başbakanı Angela Merkel girdi.
Bitti mi? Müzik bitti galiba.
Bir yıldır tutukluydu gazeteci Deniz Yücel.
Kaan bir kız var çok tatlı, Snap'ten konumunu isteyeceğim, aa pardon yanlışlıkla basmışım falan yapacağım ama bunun sonrası muhabbeti nasıl devam ettirebilirim, gerçekten ciddi bir tavsiyeye ihtiyacım var, C H T yardım edebilir, hadi güveniyor.
Burak biz ne yapıyoruz, sen ne yapıyorsun ya? Snapchat'ten kızın niye konumunu istiyorsun? Sapık mısın oğlum sen? What the fuck? Ne?
Yaşını sor. Derdiniz.
Yücel serbest bırakıldı. Haberi Deniz Yücel'in çalıştığı Alman Die Welt gazetesi duyurdu ve Almanya Dışişleri Bakanlığı da bu gelişmeyi doğruladı.
<laughs> Sapık mısın sen? Manyak.
En efsanesi altı Haziran iki bin on bir Erdoğan otuz ikinci gün programına konuk.
Sizin kalbinizde başkanlık sistemi yatıyor.
Gönlümde var.
Konumunu isteme Burak bence.
Ama illa bu olacak diye de bir benim direncim yok.
Böyle başlayabilirsin.
Milletin takdiri neyse ben ona uyarım.
O da seçimden sonra belli olacak zaten, değil mi?
Tabii.
Yani orada çıkacak oylar.
Tabii tabii. Ben tartışılsın diyorum.
Şarkı
Aynı program içerisinde önce diyor ki benim gönlüm başkanlık sisteminden yana diyor.
On ver, on ver, on ver.
Gönlümde var.
ver on ver on.
İki dakika sonra
Gönlümde başkanlık var. Böyle bir şeyi söylemedim. Söylemedim.
yok ben başkanlık sistemi demedim diyor.
Sınıfta kaldık tekrar, gene medya sorumlu oldu, zarar yok.
Ulan rest in peace.
Şimdi e, şeyde benim dikkatimi çeken
Ben medya sorumlu oldu demiyorum. Medya her zaman böyle yapıyor maalesef.
<laughs>
One minute.
The, but I'm going to hold you to the one minute, please.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilirsin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. İki söz söyleyeceğim.
Uh, Prime Minister, we can't start, we can't start the debate again, please.
Bir, excuse me, bir, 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 excuse me, bir, sözümü kesmeyin.
We just don't have time. Uh, I want to ask you to defer to our, to our, to our
Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok
One minute moment.
host, to our host.
teşekkür ediyorum. Benim için de, benim için de bundan böyle, bundan böyle Davos bitmiştir.
Uh,
Daha Davos'a gelmem.
let me um, turn this over to our, to our host.
Herhangi bir şekilde ne İsrail halkını, ne Cumhurbaşkanı Peres'i, ne de Musevi halkını hedef aldı. Aksine bugün öğlenleyin yapılan panelde de, bu akşam yapılan panelde de antisemitizmin bir insanlık suçu olduğunu ifade eden bir başbakan olduğunu, bir lider olduğumu tekrar hatırlattım. Benim tabii ki burada tavrım moderatörü olmuştur. Toplantı moderatörüne karşı bir tepki ortaya koydu. Bitmek üzere olan toplantıyı da terk etti. Bunu özellikle sizlere açıklamak istedim ki çünkü burada da hedef saptırılabilir.
American delegation that's coming here, are you worried about it? Will you be seeing them?
Amerikan delegasyonu geliyor. Bunun için endişeli misiniz?
Yo, niye endişeli olayım?
Why would we concerned about it?
What will you be saying to them?
Ben, ben dimdik ayaktayım.
Ne, onlara neler diyeceksin?
Ben onlarla görüşmeyeceğim.
I'm standing. I'm not, I'm not going to talk to them.
Onlar karşıtlarıyla görüşecek.
They will be talking their counterparts.
Ben Trump geldiği zaman konuşurum.
When Trump comes here, I'll be talking to him.
Welcome.
Thank you. Thank you for seeing me.
Siyasi hayatımda ne aldanan oldum ne aldatan oldum. Bundan sonra da ne aldanan olacağız ne aldatan olacağız.
Siyaset bitecek ya bu videodan sonra. Biz normal siyasi content izlemezdik de.
Bizim zamanımızda büyüdüğü şeyini ben reddetmem.
Çok sevdiğim bir içerik tipi de değil yani açıkçası.
Doğrudur. Yani bizim zamanımızda biz bunların bu tür bir ihanet içerisinde olmalarını gerçekten başta şahsım olmak üzere hiç düşünmedik.
Bunu ama izleyelim dedi herkes.
Ama meğerse bunlar büyük bir ihanet şebekesi. Aldatıldık. Bundan dolayı hem Rabbimize hem de milletimize verecek hesabımız olduğunu biliyorum.
Beni bir anlasan teşekkür ederim. Ulan beni bir anlasan.
Rabbim de milletim de bizi affetsin. yirmi dört Nisan bizler için maalesef çok çok olumsuz bir süreç oldu. Böyle bir yaklaşımı tabii ki beklemezdik. Ama bu yaklaşım bizleri ciddi manada üzmüştür. Ve bunu gündeme getirmeden geçmeyi tabii doğru bulmamız mümkün değil.
Yani yirmi dört Nisan'ı unutturacak bir görüşme olmasını umuyorum demiştiniz. Bu konu gündeme geldi mi? Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak tanıması
Có chửi thề con cặc đồ mày nói chuyện vô văn hóa. Mày coi chừng mày chết với tao nha mày.
Pardon.
konusunu dile getirdiniz.
Hamdolsun hiç gündeme gelmedi.
Moruk Efe hoş geldin. Evet.
Bu T C hadden beter söylediği on sekizden on biri yalan, on ikisi çelişkili.